İyi bir programda bulunması gereken özelliklerle ilgili soru çözümü yapıyoruz. Bir öğretim programının değerlendirilmesiyle ilgili komisyon raporu şu şekildedir. Bu programla ilgili aşağıdaki özelliklerden hangilerine değinilmemiştir? Hangisine değinilmemiştir? Seçeneklerde uygulanabilirlik, işlevsellik, genellik, değişmezlik, çerçeve program ve esneklik ifadeleri var. Birinci öncül diyor ki program toplum ve bireyin ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikten uzak. Toplumun ve bireyin ihtiyacını karşılamayan bir program nasıldır? İşlevi zayıftır, işlevi düşüktür, işlevsel değildir. İşlevseli bulduk. Bir program bireyin ve toplumun ihtiyacını karşılıyorsa işlevseldir ki iki bin beşten sonraki programlarımızda işlevsellik ön planda. İçerik boyutunda gereksiz ayrıntıya girilmiş. Demek ki çerçeve program olmaktan uzak. Neydi çerçeve program? Program genel hatlarıyla hazırlanmalı, ayrıntıya girilmemeli. Çünkü ayrıntıya öğretmen girecek. O zaman burada çerçeve verilmemiş, çerçevenin dışında bir program görüyoruz. Program için ekstra mali kaynak yaratılmalı. Bu ekonomiklikle ilgili, ekonomik olmayan bir programdan bahsediyor. Ekonomik olmayan bir programın uygulanabilirliği düşüktür. Bu da A seçeneğine bizi götürdü. Ortak eğitim uygulamalarını içine alacak şekilde hazırlanmış. Ortak eğitim uygulamaları belirli gün ve haftalarla alakalıdır. Örneğin yirmi üç Nisan gibi, örneğin on Kasım gibi. Genellik ve değişmezlik olarak adlandırırız biz bunu. Her okul bununla ilgili etkinlikler yapacaktır. Kalan seçeneğimiz esneklik, soruda esnekliğe değinilmemiş.